Ben biraz fazla hızlı gidiyorum galiba. Çok.
Evet evet, iyice didikleyin, güzel oluyor öyle.
Yeter.
Cavidan yorma ablam kendini.
Kilo vereceksin, yapma öyle şeyler. Cevap.
Tipe bak tipe.
Ay!
Tamam, abartmayalım, abartmayalım. Dağıttı.
Cevap. Uzman TV olarak ne demek istersin bu salata hakkında?
Annem var ya, annem ağzıma...
Evet, bence de yapması lazım zaten.
Evet, aynen. Yalnız canlı yayındayız, lütfen ağız mağız bir. Cevap, bu salatanın incelikleriyle ilgili iki fikir alayım sen.
Ya yürü git Allah'a seversen ya.
Bir tıkla bakayım, bir göreyim nasıl tıklıyorsun. Hızlandırırız, öyle olmaz. Ha, çok güzel, çok güzel.
Hep bunu yapmak istiyormuş zaten.
Olsun. <laughs> Hedefin böyle hıyar ya da biber doğramak mıydı?
Evet.
Ya arkadaşım gösteriyorum, hiçbir şey söylemiyorsunuz.
Oy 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 oy, bu ne ya?
Hangisini istiyorsunuz diyorum.
Bak bakayım Enes Bey.
Borcam büyük ya.
Ortadakine koyarsın be.
Şu.
He.
Bu ondan daha, daha küçük değil mi? Hangini vereyim Enes?
Buna koyun ki kaseye koyun.
Daha... Ay teyze döküyorsun bir şey ayağıma geldi.
<laughs> Boş ver.
Buraya baksana.
Ne?
Aa!
Anne temizleyecekler, karıştırma anne.
Ama olsun.